Târık Sûresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gökyüzüne ve Tarık'a yemin ederim. Tarık'ın ne olduğunu nereden bileceksin? O, karanlığı delen yıldızdır. Hiç kimse yoktur ki üzerinde bir koruyucu, bir denetleyici bulunmasın. İnsan neden yaratıldığına bir baksın. Atılan bir sudan yaratıldı. Sırtla göğüs kafesi arasından çıkar. İşte Allah insanı tekrar yaratmaya da kadirdir. Gizlenenlerin ortaya döküldüğü günde insan için ne bir güç ne de bir yardımcı vardır. Dönüş sahibi olan göğe, yarılan yere yemin ederim ki Kur'an, hak ile batılı ayıran bir sözdür. O asla bir şaka değildir. Onlar bir tuzak kurarlar. Ben de bir tuzak kurarım. Kafirlere mühlet ver. Onları biraz kendi hallerine bırak. Âlâ.